Efendim Profesör Doktor Metin Orbay, Amasya Üniversitesi Rektörü ve Amasya Üniversitesi Uzaktan Eğitim Merkezi Müdürü Yardımcı Doçent Doktor Recep Çakır bizlerle beraber. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Öncelikle zannediyorum ki bu güzel Amasya elmalarını bize siz getirdiniz.
Evet, Amasya'dan hem sevgi, saygı hem de Amasya'nın güzel elmalarını sizlerle paylaşalım istedik.
Öyle mi? Evet. Bizler de bu güzel hediyeleri böyle saygıyla, sevgiyle çok teşekkür ederek ben huzurlarınızda birer tane, arkadaşlar buyurun.
Evet, Amasya.
Amasya'dan geldi. Taze taze. Hayır, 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 hayır. <laughs> Maestro'ya da bir tane. Hah. Hocam hemen geliyorum. Siz de alır mısınız hocam? Siz çok iyi misiniz ama?
Teşekkür ederiz arkadaşlarımıza.
Ben teknik ekibe de Hülya Hanım buyurun. Lütfen.
Şey gerek.
Çok teşekkür ederiz. Buyurun. Şöyle vereyim. Buyurun. Hocam, böyle sizin gibi güzel konuklar gelip bize böyle hediyeler getirdiği zaman program bir eğlenceli geçiyor. Bir güzel, bir keyifli geçiyor. Bütün keyfim yerine geliyor. Hocam bugün sizinle uzaktan eğitimi görüşeceğiz. Öncelikle nedir uzaktan eğitim? İnsanlara bir bunu anlatalım.
Evet. Öncelikle bu programda bize yer verdiğiniz için hem Amasya hem Amasya Üniversitesi ailesi adına teşekkür ediyoruz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Bilindiği gibi Amasya 8500 yıllık tarihi olan, hafızası olan kültür ve medeniyet şehri.
Hı hı.
Bugün de yükseköğretimi Amasya Üniversitesi adı altında devam ettiriyoruz ve pek çok fakültede, yüksekokulda, enstitüde programlarımız var. Bazı araştırma ve uygulama merkezlerimiz de var. Sizin de bahsettiğiniz gibi bunlar içerisinde Uzaktan Eğitim, Araştırma ve Uygulama Merkezi diğerlerinden format olarak biraz farklı.
Ne kadar güzel.
Neden böyle bir merkeze gerek duyduk dersek ya da neden uzaktan eğitim dersek? Çünkü bilim tarihinin son 20-30 yıllarına baktığımızda gerçekten teknoloji alanında pek çok gelişmeler, değişim ve dönüşümün yaşandığını görüyoruz.
Kesinlikle.
Bu günlük hayatımızda sağlıktan iletişime, ulaşıma, bilgi teknolojilerine kadar pek çok alanda hayatımızı pek çok noktada etkiliyor.
Evet.
Bu etkilediği alanlardan bir tanesi de eğitim alanı. Artık eğitim klasik anlayışın içerisinde mekan ve zamanın belirli bir formata, derslerin başlama ve bitiş saatinin olduğu formattan çıktı. Teknolojiyle entegre olmaya başladı. Çünkü hem teknolojideki gelişmeler, radyo televizyonculuk alanındaki gelişmeler hem de bilgisayar teknolojisindeki gelişmeler eğitimde yeni formatları, yeni arayışların beraberinde getirdi.
Evet. Bunlardan biri de uzaktan eğitim galiba.
Bunlardan bir tanesi de biraz önce altını ısrarla çizerek söylediğimiz mekandan ve zamandan bağımsız bir eğitim sistemi olan 7/24 hizmet veren bir sistem, uzaktan eğitim merkezlerimiz.
Evet. Nasıl çalışıyor hocam bu sistem?
Evet, bu uzaktan eğitim merkezlerimizde ön lisans, lisans, lisansüstü programlarımızda bu hizmetleri veriyoruz. Örgün eğitimden farklı olarak öğrenciler aktif olarak örgün eğitimin içerisinde bulunmalarını gerekmiyor. Herhangi bir sebeple uzaktan eğitime ulaşmamış olabilir. Herhangi bir kamu kurum kuruluşunda çalışıyor olabilir, engelli bir kardeşimiz olabilir, toplumdaki dezavantajlı gruplardan Olabilir.
Evet.
Dolayısıyla bu arkadaşlarımız internet ortamından, bilgisayar ve internet bağlantısı olan ortamlardan öğretim elemanlarının haftalık videolarını, ders videolarını seyrediyorlar. PDF formatlarında ya da değişik formatlarda ders notlarını takip ediyorlar.
Evet.
Ve hafta içerisinde belli canlı dersler yaparak bu öğrenci arkadaşlarımıza akademik danışmanlık yapıyoruz. Örnek sorular üretiyoruz ve eğitimi artık internet ağının ulaşabildiği, mekan ve zamanın hiç problem olmadığı her ana taşıyoruz. Bu anlamda da programlar gerçekten çok ilgi görmeye başladı. Tabii alan uzmanı arkadaşımız Uzaktan Eğitim Merkezi Müdürümüz Recep Bey, kendisi hem dünyadaki hem ülkemizdeki gelişmeleri yakından takip ediyor. Onun sorumluluğu altında devam ediyor. Bu kaçınılmaz bir değişim dönüşümdü. Biz de Amasya Üniversitesi olarak genç ve dinamik bir üniversite olarak bu değişim dönüşüme ayak uydurarak uzaktan eğitim formatı içerisine bazı programlarda girmiş durumdayız.
Süper çalışma olmuş hocam. Ben bu uzaktan eğitimi şöyle merak ediyorum hocam.
Teşekkür ederim.
Hep uzaktan eğitim deyince hani aklınıza geliyor. Evet, uzaktan bir eğitim alıyorsunuz ama mesela canlı olduğunu, canlı dersler olduğunu çok fazla bilmiyordum.
Evet, evet,
Bayağı bilgisayarı açıyoruz. Oradaki videoları izliyoruz ya da bir hocamızın dersine bağlanıp o hocadan canlı bir şekilde eğitimi alıyoruz.
evet.
Sınavları nasıl oluyor hocam? Yani değişen bir durum var mı? Oraya mı gidiyoruz yoksa nasıl bir sınav sistemi işleniyor uzaktan eğitimde?
Şimdi uzaktan eğitimde sizin de dediğiniz gibi uzaktan eğitimin tanımını ben bir isterseniz bir yapayım. Genel olarak uzaktan eğitimin tanımı öğrenenlerin birbirlerinden ve öğrenme merkezlerinden, öğrenme kaynaklarından mekan veya zaman olarak uzakta olduğu, bireyselleştirilmiş ve yine öğrenenlerin birbirleriyle ve öğrenme kaynaklarıyla etkileşimlerinin uzaktan iletişim kaynaklarıyla yapıldığı planlı, programlı bir öğrenme sürecidir uzaktan eğitim.
Lütfen. Evet.
Şimdi sizin dediğiniz gibi teknolojideki gelişmeler uzaktan eğitimdeki değişimlere de yol açmış aslında. Yani özellikle de son zamanlarda iletişim çağında yaşadığımız bu zamanda iletişim araçları eğitim öğretim süreçlerini, eğitim öğretimde kullanılan teknikleri, yöntemleri de farklılıklar yaratmış.
Evet.
Bu bağlamda baktığımızda uzaktan eğitim teknolojinin bütün kaynaklarını kullanabiliyoruz burada. İşte öğrenciler uzaktan eğitim platformlarında hocaların hazırlamış oldukları videoları izliyorlar. Aynı zamanda da yine öğretim elemanlarının hazırladıkları içerikleri yine son teknoloji kaynaklarıyla donatılmış, çoklu ortam kaynaklarıyla süslenmiş, animasyonlarla, grafiklerle tasarlanmış içerikleri de okuyabiliyorlar. Dolayısıyla zamandan veya mekandan bağımsız bir eğitim öğretim ortamı sunulmuş oluyor öğrencilere.
Evet.
Şimdi durum böyle olunca da tabii ki öğrencilerin zamandan veya mekandan bağımsız bir ortamda eğitim aldıkları bir süreçte dolayısıyla da sınavlar da uzaktan olması onlar açısından da bir avantaj oluyor.
Kesinlikle.
Bunları yine çağın gerektirdiği şekilde donatılmış, hazırlanmış platformlarda öğrenciler sınavları da uzaktan olarak alabiliyorlar. Yine son teknolojik sistemlerle genişletilmiş ya da yapılmış platformlarda öğrenciler belli bir zaman diliminde, örneğin bizim öğrencilerimizin çoğu çalışan öğrenciler olduğumuz için genelde akşam saatlerinde belli bir zaman diliminde öğrenciler sınava yine sistem üzerinden giriyor. Her öğrenciye girdiği sınavda farklı sorular, yani şöyle söyleyeyim, her öğrenci farklı soruları ve farklı seçeneklerde alıyor sınava girdiklerinde ve yine öğretim elemanının belirlediği saat diliminde sınav sonlanıyor. Örneğin işte bir sınav işte 20 akşam 8'de başladığında yarım saat bir süre veriyoruz öğrenciye. Öğrenci yarım saat içinde sınava girip o soruları çözüp kaydediyor. Bütün bunlar hani öğrenci kaydediyor ama olası bir teknik arızada öğrenci tekrar sınava girebiliyor. Daha da herhangi bir sorun olduğunda bizim yine kullandığımız sistem sayesinde sınav logları tutuluyor. Bir sınava müdahale edip öğrencinin aldığı notu tekrar cevaplandırıp öğrenciye verebiliyoruz.
Süper.
Öğrenciler anında sınav biter bitmez yanıtlarını görebiliyor.
Süper bir çalışma.
Şimdi uzaktan eğitim süreçlerinde ölçme ve değerlendirme çok önemli bir süreç. Hani sadece öğrenciler online olarak sınavlarla değerlendirilmiyor. Sisteme katıldıkları süreler, efendim videoları dinledikleri süreler, efendim
Yani aslında bu, çok affedersiniz, ballı kestim sözünüzü.
estağfurullah.
Öğretmenlerin ya da hocaların hep bir böyle hani gönlerinden gelen bir de not puan vardır.
Evet.
Aslında öğrencinin devamlılığına bakarak ya da ilgisini gözetleyerek oradan da onu destekleyebiliyor sanırım.
Kesinlikle. Kesinlikle. Az önce sizin de belirttiğiniz gibi öğrencilere biz aynı zamanda canlı sanal dersler de veriyoruz. Yani öğretim elemanı her ne kadar yerden ve zamandan bağımsız uzakta olsalar da doğal olarak öğrenciler de öğretim elemanlarını görmek isteyecekler, onlara soru sormak isteyecekler. Çünkü uzaktan eğitimin en büyük özelliklerinden bir tanesi de etkileşim, iletişim.
Evet.
Çağımızda iletişim çağında olduğumuz için bu iletişim araçlarını, iletişim kaynaklarını çok etkin bir şekilde kullanıyor uzaktan eğitimde. Yani öğrenciler sadece videoları, hocaların videolarını izleyip ders materyallerini okumakla kalmıyor.
Evet.
Yine 7/24 öğretim elemanına e-posta yoluyla, e-mail yoluyla, tartışma gruplarıyla soru sorabiliyorlar, birbirleriyle haberleşebiliyorlar.
Ne kadar güzel.
Artı bir de demin dediğimiz gibi canlı sınıflar. Yani günün belli saatindeki öğrenciler genellikle çalışan öğrenciler olduğu için belli saatlerinde öğretim elemanlarıyla aynı anda internete bağlanıp öğretim elemanı kamera vasıtasıyla görüp ona soru sorabiliyorlar, onunla iletişime geçebiliyorlar.
Evet.
Yani bu da uzaktan eğitimde önemli. Yani günümüzün teknolojilerinin eğitime yansımasının önemli bir göstergesi olarak söyleyebiliriz.
Süper.
Zaten öğrencilerimizin profillerini incelediğimizde çoğu öğrencimizin herhangi bir kamu kurum kuruluşunda çalıştığını görüyoruz.
Anladım.
Ve bu öğrenciler istese dahi belli bazı örgün programlara takip etme şansları yok. Çünkü 8-5 mesaisi olan öğrencilerimiz var. Ama çocuk gelişimi programında okuyup o hafta çocuk beslenmesiyle ilgili dersi takip ediyor. Ders notlarını okuyor. Örneğin öğretim elemanının belirlemiş olduğu mesai saatinin dışındaki bir saatte, örneğin akşam saat 8 ile 9 arasında canlı derse öğretim elemanlarımız canlı ders odalarımızdan girerek öğrencilerin tüm sorularını interaktif olarak cevaplandırıyorlar.
Harika bir çalışma. Evet. Hocam peki bu çocukların mesela uzaktan eğitim olduğu için bir devam sorunları var mı?
Şöyle, biraz önce Recep Bey'in söylediği gibi sistemi takip etmeleri bir pozitif ayrımcılık olarak karşılarına çıkıyor.
Evet.
Bazı programların doğası gereği Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı uygulamalı dersler gerektiriyor. Örneğin çocuk gelişiminde, çocuk beslenmesinde, internet ağ teknolojilerinde %25 gibi uygulamalı derslerimiz var. Bu dersleri de biz genellikle sömestr aralarında, Şubat tatillerinde ve çalışanları da gözeterek yaz dönemlerinde uygulamalı eğitim için şehrimize, Amasya'ya davet ediyoruz ve uygulamalı eğitimlerini de yapıyoruz. Bu sadece yaygın olarak bilinen işletme, muhasebe, maliye gibi teorik olarak anlatılabilecek programların dışında bu tür uygulamalı dersleri de Amasya'da bizzat yapıyoruz. Bu zaten uygulama alanlarına baktığınızda Almanya'daki, Amerika'daki pek çok mühendislik branşlarının dahi uzaktan eğitimle verildiğini biz görüyoruz. Yani bilgisayar mühendisliğinde, mekatronik mühendisliğinde, makine mühendisliğinde, ülkemizde de bazı lisans programlarında bu tür uygulamalı dersler de var ve ancak bu uygulamalı dersler için belli periyotlarda Amasya'ya davet edip uygulamaları bizzat öğretim elemanları tarafından yapılıyor.
Anladım. Peki Metin Hocam, Türkiye'de uzaktan eğitim ne kadar tercih ediliyor? Ya da bu dünyada ne kadar, Amasya'da ne kadar?
Şimdi bizim örneğin çocuk gelişimi programımız var, yaşlı bakım programımız var, internet ağ teknoloji programımız var ve her şeyden öte tezsiz sınıf öğretmenliği yüksek lisans programımız var. Evet. Bunların doluluk oranları %100. Bu doluluk oranlarında %100 olmasının temel sebeplerinden bir tanesi ulaşım imkanı ya da devam devamsızlık gibi bir problemleri yok ve mezuniyet sonrasında istihdam problemleri yok bu öğrencilerimizin. Çünkü artık Türkiye'de yaş ortalaması 1950'lerde 50 iken bugün 75 yaş ortalamasında ve yaşlı bakımı ön plana çıkıyor. Pek çok yaşlı bakım merkezleri açılmaya başlandı. Sağlık, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı. Eskiden yaşlıya yaşlı bakar anlayışından ziyade yaşlıya artık eğitimli insan bakar. Çünkü yaşlının beslenmesiydi, psikolojisi, ruh haliydi ve buradaki dersleri incelediğimizde genellikle el-göz koordinasyonlarına bağlı, okuma alışkanlıklarına bağlı, çocuklarla uğraş alanlarıyla ilgili dersler olduğu için çok rağbet görüyor.
Kesinlikle.
Hatta illa istihdam olarak da düşünmemek lazım. Örneğin evinde bir lise mezunu kardeşimiz evlenmiş, 3-4 çocuğu olabilir ama çocuk sahibidir. Çocuğunun daha iyi gelişimini görebilmek adına da bu tür ön lisans programlarını takip edebilir ki ediyor da. Bir de literatürü incelediğimizde aslında çok ilginç veriler var. 2011-2012 eğitim öğretim yılında Açık Öğretim Fakültesini okuyan öğrencilere bazı sorular sorulmuş. Niçin bu programı tercih ettiniz dediğinde %36 ve 38 bandında bir öğrenci geçmişte lisans eğitimi ya da ön lisans eğitimi fırsatını bulamadığı için içerimde bir ukde kaldı ve bunu devam ettirmek için düşünüyorum diyor. Ve uzaktan eğitimi sadece bir ön lisans, lisans, lisansüstü olarak da görmemek lazım. Hayat boyu öğrenmenin de çok önemli bir parçası.
Evet.
Çünkü bizim bugün sınıf öğretmenliği tezsiz yüksek lisans programımızda öğretmen arkadaşlarımız var. Yüzlerce öğretmen arkadaşlarımız var. 81 ilden öğretmen arkadaşımız var. Bunların bir meslek kaygısı yok. Şu anda mesleğin içerisindeler. Ama eğitimdeki yaklaşımlar her gün her an değişiyor. Dün öğrenci merkezli bir eğitim yoktu. Öğretmenin sürekli bilgileri verdiği, öğrencinin aldığı bir merkez vardı. Ama şimdi öğrenci merkezli bir yaklaşım var. Dolayısıyla sistemin içerisindeki öğretmenlerimizin de kendilerini daha iyi geliştirebilmeleri, çağa ayak uydurabilmeleri için de bir hayat boyu öğrenmenin bir süreci olarak görüyoruz. Ve bu anlamda bunlara tarafsız kalamayız yani bu gidişata. Biz de üniversite olarak önemli art yatırımlarda bulunduk.
Evet.
Sadece bu ön lisans, lisans programlarında değil, bazı lisans programlarında derslerimizin bazılarında bununla veriyoruz. Recep Bey'le gelirken tartıştık. Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda üniversite öğrencilerinin %40'ı en az bir dersini uzaktan eğitim aracılığıyla alıyor. Yani bu artık kaçınılmaz bir şey. Çünkü dersi kaçırdınız diye bir probleminiz yok. Çünkü dersin tekrarını video ortamından tekrar tekrar seyredebiliyorsunuz. Hocanıza bloglar üzerinden soru sorabiliyorsunuz. Ve bizim uzaktan eğitim merkezimizi diğer merkezlerden farklı kılan yine Recep Bey ve çalışma arkadaşlarının gerçekten genç, dinamik teknolojiyle barışık olmaları sebebiyle öğrencilerimizin sorduğu her soruya anında cevap veriyoruz. Yani şu saatte veremezsek sabah mutlaka cevap veriyoruz ve öğrenci merkezli bir eğitim sunduğumuzu düşünüyoruz.
Ne kadar güzel. Sanırım üniversitenin tamamında da öğrenci merkezli çalışmalar geniş kapsamda devam ediyor hocam.
Kesinlikle bu kaçınılmaz bir şey. Çünkü artık öğrenciler yaşamış oldukları şehirlerde sadece eğitim almak istemiyor. Çünkü sosyal kültürel anlamdan da bir zenginlik olmasını istiyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Bunu kulüpler aracılığıyla yapıyoruz. Amasya'da bunun için biçilmiş bir kaptan. Çünkü Amasya'nın her sokağı, her caddesi bir tarih kitabı gibidir. Çünkü yakın dönemde Osmanlı'dan Selçuklu'ya ve Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolda önemli bir merkezken farklı medeniyetlere de beşiklik etmiş bir şehir.
Evet.
Her bir sokağı, her bir caddesi bir kitaptır. Yani geçmişe ait bir kitaptır. Ve öğrencilerimizin de bu anlamda normal örgün öğrencilerimiz de gerçekten şehirde dolu dolu yaşıyor diyebiliriz.
Harika bir durum. Hocam uzaktan eğitimi tercih edebilmesi için bir insanın sanırım üniversite sınavına girmesi gerekiyor ve üniversite sınavında aldığı puan sonucunda mı tercih edebiliyor?
Evet.
Yani yine bir tercih sistemiyle sanırım seçiliyor değil mi?
Evet. Evet, uzaktan eğitimde Ön lisans, lisans ve lisansüstü programlar, sertifika programları var. Bunların her birinin tercih edilme şekilleri biraz farklı. Örneğin ön lisans ve lisans programlarında öğrenciler yine ÖSYM'nin yaptığı sınava girip oradaki puanlara göre üniversitelerin örgün veya uzaktan eğitim programlarını tercih edebiliyor.
Hı hı.
Ama yüksek lisans programlarında da yine YÖK'ün belirlediği kriterler doğrultusunda üniversitenin açmış olduğu programlara öğrenciler işte ALES şartı veya dil şartı aranmaksızın, örneğin bizim üniversitemizde biz Türkiye'de bir ilki gerçekleştirdik. İlk defa Türkiye'de sınıf öğretmenliği alanında uzaktan eğitim tezsiz yüksek lisans programını açtık. Ve burada da yine YÖK'ün belirlediği kriterler doğrultusunda ALES şartı aramıyoruz.
Süper.
Sadece lisans diplomasına bakıyoruz.
Sadece lisans diplomasına bakılarak, çünkü buradaki amacımız da teknoloji geliştikçe öğretmenlerimiz üniversitelerden mezun olduktan sonra kendilerini yenileme ya da güncelleme adına çok fazla bir şey yapmıyorlar.
Lisans diplomasına bağlı. Evet.
Yine takip ediyoruz. Müfredat değişiyor, teknoloji değişiyor, kullanılan yöntemler değişiyor. Öğretmenlerimizin bunları öğrencilerine anlatabilmeleri için kendilerinin bunları öğrenmeleri lazım. O yüzden de yani çıkış noktamız bu oldu.
Evet.
Öğretmenlere yaşam boyu, hayat boyu öğrenme kapsamında tesis yüksek lisans programını açtık. Türkiye'de ilk bir ilki gerçekleştirdik bu konuda. Geçen sene mezun verdik.
Ne kadar güzel.
Hatta mezun olan öğretmenlerimiz, yüksek lisans, tesis yüksek lisans programından mezun olan öğretmenlerimiz akademik kariyerlerine tezli yüksek lisans programına geçerek devam ettiriyorlar, sürdürüyorlar şu anda.
Evet.
Dolayısıyla da uzaktan eğitimin avantajı olarak baktığımızda yaşam boyu öğrenme, bu özellikle de Avrupa Birliği kapsamında, Bologna süreci kapsamında çok önemli bir yer ediniyor.
Evet.
O yüzden de biz bu konuda gerekli altyapı çalışmalarını yapıp farklı yüksek lisans programları açmayı da hedefliyoruz.
Amasya Üniversitesi sanırım uzaktan eğitim konusunda başı çeken üniversitelerden biri.
Sadece uzaktan eğitim değil, tüm ön lisans programlarında mesleki ve teknik eğitimin kalitenin adresi diyoruz. Çünkü her ne kadar miladı 2006 yılına başlatsak da eğitim fakültemiz bu yıl 50.
Hı hı. Hı hı.
yıl mezunlarını verdi.
Ne kadar güzel.
Eğitim fakültemiz 1973'lü yıllarda kurulmuş mesleki ve teknik eğitimin kalitesinin adresi olan bir meslek yüksekokulumuz var.
Ne kadar güzel. Hı hı.
Şu anki aktif fakültelerimizde Fen Edebiyat Fakültesi, Mimarlık, Teknoloji Fakültesi, meslek yüksekokullarımızda, sağlık yüksekokullarımızda en yaşlısı benim diyebilirim. Hepsi genç, dinamik <laughs> arkadaşlar. Canla başla çalışıyorlar. Yüksek Türk, evet, öğrenci merkez.
Ama bu kadar da öğrenci merkezli çalışıyor olmanız buna bir tezatlık aslında, ne kadar güzel.
Çünkü geleceğimizin teminatı öğrencilerimiz.
Ne kadar güzel.
Tarih, kültür şehri Amasya'da da okutmak ayrı bir zevk.
Ben hep uzaktan eğitim üzerine konuşunca tabii onun öncülüğünden <laughs> bahsettim ama mutlaka bu kadar dinamik, bu kadar öğrenci bazlı ilerlediğinize göre zaten başarının da gelmemesi içten bile değildir.
Evet, evet.
Hocam hangi bölümlerde uzaktan eğitimimiz var şu anda Amasya Üniversitesi'nde?
Amasya Üniversitesi'nde biz ilk defa 2011 yılında dünyadaki gelişmelere paralel olarak, dünyadaki gelişmelere dikkate alarak Uzaktan Eğitim Uygulama ve Araştırma Merkezi'ni kurduk.
Evet.
Ve aynı zamanda da ilk o sene bir tez yüksek lisans ve bir ön lisans programını açtık. Daha sonra çocuk gelişiminden yaşlı bakımına, elektrik programından internet ve ağ teknoloji programına kadar istihdam odaklı, özellikle de çalışanlara yönelik altyapı çalışmalarını hazırlayarak biz planlı programlı bir şekilde bu programları açıp bu programları önerip programları şu anda yürütmekteyiz. Dolayısıyla da şu anda bizim demin dediğim gibi yani hem sağlık alanında hem de teknik anlamında uzaktan eğitim ön lisans programlarımız var.
Ne kadar güzel. Bunların tamamında sizin söylediğiniz üzere hocam başka ülkelerde mühendisliğin bile uzaktan eğitim sayesinde yapılabildiğini söylediniz. Evet. Bizim böyle bir şeyi başarabilmemiz için ne kadar bir süreye ihtiyacımız var? Var mıdır önümüzdeki projelerde bunlar?
Şunu söylemek gerekiyor. Bir kere süre kısıtımız yok. Sadece istekli ve teknolojiyle barışık yaşayıp buna ait uygun yatırımları yapmamız gerekiyor ve ilgili olmamız gerekiyor. Biz Amasya Üniversitesi olarak bugüne kadar bunları yaptık ama önümüzdeki yıl bu programların sayısını daha da arttırmak. Çünkü Recep Bey alanın uzmanı, bugün İngiltere'de Open Üniversitesi'ye baktığımızda 250 bin, 300 bin öğrencisi var. Hindistan'da milyonların üzerinde uzaktan eğitim öğrencisi var. Sadece bunlar kendi ülkelerine de eğitim vermiyor. İngiltere'de Open Üniversitesi'ye baktığınızda dünyanın dört bir tarafından öğrencileri var. Bu Amerika'da bir milli mesele. Amerika'daki 8-9 üniversite bir araya gelerek uzaktan eğitim merkezine dersler çekiyor ve uzaktan eğitimle hem hayat boyu öğrenmenin hem de yüksek öğretimin tüm kademelere yayılmasını sağlıyor. Bu bizim için çok hayati bir mesele çünkü OECD raporlarını okuduğumuzda eğer 25-64 yaş grubu insanların yüksek öğretim alanlarının oranı artması durumunda ülkenin gelişmişlik endeksinin %68 gibi doğru orantılı arttığını görüyorsunuz. Eğer Türkiye'de bugün yüksek öğretimde okullaşma oranı artarsa bu ekonomik kalkınmaya, refahın kalkınmasına, hayat standartlarının artmasına beraberinde getirecek. Zaten yurt dışındaki gelişmiş ülkeleri bizimle belli noktalarda farklı kılan şey yüksek öğretimin tabana, her alana yayılmış olmasıdır. Bu anlamda da Türk yüksek öğretimi önemli mesafeler kaydetti son 10 yıl içerisinde. Hem uluslararasılaşma noktasında hem de yüksek öğretimde hem nitel hem de nicel anlamda gelişmenin sağlaması noktasında. Biz de Amasya Üniversitesi olarak şu anda 13.500 gibi bir öğrenci sayısına ulaşmış durumdayız. Şehrin nüfusunun 95.000 olduğunu düşünürseniz gerçekten bunu iyi okumak gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla zaman diye bir sınırlamamız yok. Sadece zihniyet, değişim, dönüşüm ve akademik özgürlüklerin önünü açmamız gerekiyor.
Süper. Hocam aslında baktığınızda bu kadar çok insanların Hani uzaktan eğitime meraklı olmasında bir sebep vardır. Bunu acaba bizim insanlarımızın da üç baba çocuğu, yani üç çocuğu da olsa bir babanın ya da bir annenin bir kamu kuruluşunda da çalışsa öğrenmek için aslında bu uzaktan eğitime bile başvurduğunu görüyoruz. Evet. Uzaktan eğitimin bu kadar başarılı olmasının sırrı ne? Yani evet, mekan ve zaman kısıtlamamız yok. Teknoloji sayesinde bunların hepsini çok güzel alabiliyoruz ama bu rahatlığın dışında da insanların bu kadar başarılı olmasında bir neden vardır. Bunu ne olarak görüyorsunuz?
Bu şöyle, bundan 15-20 yıl önce bunları tartıştığımızda bunların olabileceğini çok düşünemeyebilirdik. Çünkü 1974'lerde Türkiye'de mektupla öğretim vardı, iyiydi. Kitapla öğretim vardı, iyiydi. Ama artık insanlar kitabı kitapçıdan alıp okumaktan ziyade e-kitap okumayı tercih ediyor. Çünkü teknoloji hayatımızın her alanında.
Evet.
Şu anda bu stüdyodayız. Eskiden yayın alanınız belli bir noktadaydı ama şu anda uydu teknolojileri, iletişim teknolojileri ağı çok genişledi. Bu sadece eğitim alanında değil, sağlık alanında da böyle. Pek çok Avrupa ülkesindeki, gelişmiş ülkedeki ameliyatları buradan, Türkiye'den doktorlarımız katılarak canlı olarak seyredebiliyor. Dolayısıyla teknoloji ve eğitim aslında birbirinden çok bağımsız şeyler değil. Teknoloji bu hızla değişim ve dönüşüm bir evrimleştiği sürece biz de eğitimi buna göre geliştirmemiz gerekiyor. Buradan şu anlam kesinlikle çıkmamalı. Klasik eğitim anlayışının yanlış olduğu anlamı gelmemeli. Sadece mevcut eğitim anlayışımıza yeni dokümanlarla, yeni yaklaşımlarla gelmemiz gerekiyor. Belki 15 yıl sonra bu tür programları yaptığımızda pek çok alanda uzaktan eğitimin hem Türkiye'de hem de dünyanın farklı bölgelerinde yayıldığını göreceğiz. Bir de toplumdaki fırsat eşitliklerini de ortadan kaldırabiliyor. Bazen toplumda da statü anlamında geri planda olan insanlar olabilir. Örneğin literatürü okuduğunuzda İran'da uzaktan eğitimden faydalanan kişilerin oranının kadın nüfusu üzerinde yoğunlaştığını görüyorsunuz.
Evet.
Ya da ekonomik anlamda kırsalda yaşayan öğrencilerin olduğunu görüyorsunuz. Bu da fırsat eşitliğini sağlıyor. Bazı engelli kardeşlerimiz yüksek öğretime fiziksel olarak ulaşamayabilir. Ama bunların da oldukları yerden eğitimlerini almak en doğal hakları diye düşünüyoruz.
Aynen öyle. Hocam benim merak ettiğim bir şey var. Siz profesör, doktor, siz yardımcı doçent, hani akademik kariyeri olan hocalarımızsınız sayın rektörüm. Sizin branşlarınız nedir hocam?
Ben fizikçiyim.
Fizikçisiniz siz hocam?
Ben bilgisayar ve öğretim teknolojileri alanında öğretim üyesiyim.
Yani üniversitemizin rektörü olarak mesela fizik bölümünün uzaktan eğitimle alınabileceği günler olacaktır değil mi hocam?
Mutlaka olacaktır. Şu anda bazı üniversitelerimiz tıp eğitiminin, temel tıp eğitimini dahi uzaktan eğitimle veriyor.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel. Evet. İnşallah biz de en kısa zamanda hocam, pardon affedersiniz, sizin de bölümünüzle ilgili inşallah kısa zamanda Göreceğiz herhalde.
Ben bu konuda sadece küçük bir şey de bulunayım.
Tabii.
Şu anda iletişim çağında yaşıyoruz. Artık internet sayesinde ve özellikle son zamanlarda akıllı telefonlar sayesinde bilgiye erişimin kolaylaştığı, hızlandığı bu çağda konu alanı uzmanlarından ders alabilmek artık imkan dahilinde, bu uzaktan eğitim dahilinde.
Evet.
Dolayısıyla uzaktan eğitimin en iyi ya da en güzel yanlarından bir tanesi de bu. Konu alanı uzmanlarından ders alabilmek. Bu niye Türkiye'nin veya dünyanın herhangi bir yerinden bir öğrenci Amasya Üniversitesi konu alanında uzman Profesör Doktor Metin Orbay'dan ders alamasın?
Evet, aynen öyle. İnşallah o günleri de göreceğiz diye düşünüyorum.
Dolayısıyla bu da bir özellik. İnşallah. İnşallah.
Bu kadar genç ve dinamik gittiğimiz sürece sanırım en kısa zamanda da bu dersleri, bu alanları, hatta başka alanları da uzaktan eğitim sayesinde alabileceğiz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederim programımıza
Umut ediyoruz.
Biz
Biz teşekkür ederiz.
katıldığınız için.
teşekkür ettik. Çok sağ olun.
Arkadaşlarımıza da.
Sefalar getirdiniz.